Merhaba değerli Safir Gayrimenkul takipçilerimiz, sevgili abonelerimiz. Bugün Gönen ilçe merkezine, Balıkesir'in Gönen ilçe merkezine on yedi ile yirmi bir kilometre arasındaki bir mesafede bir çiftliğimizdeyiz. Çiftliğimiz Gönen ile Manyas arasında kalıyor. Manyas'a da yirmi beş kilometre gibi bir mesafemiz kalıyor bu arada. Çiftliğimiz yirmi iki dönüm. yirmi iki dönüme yakın. Çiftliğimizin giriş kapısı burasıdır. Zaten görebiliyorsunuzdur videodan da. Hemen şöyle durduğumda benim sağ tarafımda şöyle bir bekçi kulübesi var. Bekçi kulübesi dediğim hani içinde ufak bir mutfak, böyle ufak bir yer. Yani şöyle hemen gösterelim hızlıca. Burayı kapattığımızda şöyle çiftliğimizin ee, büyükbaş bir çiftliğimiz burası. Hem de küçükbaş olarak da değerlendirebiliriz. Şöyle e, içeride büyükbaş için her şey kurulu düzen. Hazır kurulu düzen burası, öyle söyleyeyim. Şöyle girişimiz bu şekilde. Zaten alanın fotoğraflarını ekleyeceğiz. Ortalama şöyle tahmini söylüyorum. Hani sayısını saymadım ama bu alana yine yüz elli hayvan gibi büyükbaş hayvan, yüz yüz elli hayvan gibi büyükbaş hayvan koyabiliriz. Hani net olarak kafesleri saymadım ama hemen hemen göz kararı öyle diyebilirim. Çiftliğimizin dört bir yanı tellerle çevrili. Zaten e, otomatik küremeler var şurada. Şöyle de şu alana geçelim. Otomatik küremeler direkt zaten küreyerek arkada havuzlarımız var. Havuzlarımıza gitmekte. Bir de hayvanların e, kaşınmaları için sağda ve solda dört tane yerlerimiz mevcut. Arka kapımıza doğru ilerliyoruz. Burası da arka tarafımız. Dediğimiz gibi e, küremelerle havuzlarımız var burada mevcut. Şurada bir pompamız mevcut. Hani havuzlarımıza döküldüğünde, hani havuzumuz dolduğumuzda onları başka bir tarafa aktarmak için. Çiftliğimizde sağmanemiz falan her şeyimiz mevcut. O ön tarafımızda, onu da birazdan o tarafa doğru geçtiğimizde göstereceğiz. Burada küçük bir e, brandayla bir alanımız mevcut. Şöyle orayı da göstereyim.
Burada daha çok koyun kuzu tarzında bir yer yapılmış. Brandalı şekilde. Burada da yine otomatik kürememiz mevcut. Şurada. Yine aynı şekilde pompamız orada. Sağ ve sol tarafımızda iki tane otomatik kürememiz. Arazimiz zaten şu şekilde tellerle çevrili. Her şeyimiz resmi, elektriğimiz, suyumuz. Trafomuzu en son ee, çıkar girerken göstermeyi unuttum. Onu da sizlere göstereceğim. Burada e, yarım kalan yine bir kapalı alanımız var. Şöyle arazimizin öteki ucuna doğru ilerleyelim. Şurada beyaz e, ev, prefabrik olarak ev görmektesiniz. O da bizim kendi arazimizin içerisinde. Burada da yine bir alanımız mevcut. Ee, buradan yükleme veya farklı tarzda hani hayvanları ilk getirdiğinizde burada tutabilirsiniz. Arazimizin sınırları zaten şu şekilde göstereyim. Şurada e, teller var. Görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şu şekilde dikdörtgen bir şekilde gelmekte. O beyaz ev ise bizim kendi arazimizin içerisinde dediğim gibi. Resmi yolumuz, resmi elektriğimiz, resmi suyumuz, ruhsatımız, her şeyimiz bu arazimizde mevcut. Zaten çiftlik olarak geçmekte. Bayağıdır kullanılmadığı için otlar falan hani biraz gözünüze şey gelebilir. Hani niye bu kadar bakımsız diye gelebilir. Burada yine bir alanımız mevcut. Şöyle e, bu alanda büyük ihtimal traktördür bilmem nedir koymak için bırakmışlar buraya. Burası e, inşaat halinde yarım kalan dediğimiz nokta. Yine burası da büyük bir alan. Büyük ve geniş bir alan aslında. Videoda da görüyorsunuzdur.
Hemen hemen çoğu şey hazırlanmış ama bu şekilde kalmış, bırakılmış yani. Şöyle ilerleyelim yavaş yavaş. Şu karşıda gördüğümüz gri bina sağımhane dediğimiz nokta. Oraya doğru ilerliyoruz. Yine burada da bir girişimiz mevcut. Sağ tarafımızda su tankımız mevcut. İki tane hani, e, boşta konteynerimiz mevcut. Şöyle görebilirsiniz zaten. Biri burada, biri öteki yan tarafta. Onu göstermeyi unuttum. Şimdi sağımhanemize doğru gidiyoruz. Sağımhanemizde soğutma dahil her şeyimiz mevcut. Burası sağımhanemiz, soğutma tankımız. Tankımız kaç tonluk bilmiyorum ama kaba taslak söyleyebilirim ki on ton gibi duruyor. sekiz on ton gibi duruyor. Hani görünüşünden söylüyorum. Soğutmamız, her şeyimiz mevcut. Sağımhanemiz ise tam burada kalmakta. Aynı anda on hayvanımızı sağabiliriz rahatlıkla. Çünkü e, gişelerimiz, hani gişe dediğim yerlerimiz on hayvan almakta. beş sağda, beş solda şeklinde. Burada hayvanlarımızı o içeriden saldığımızda, hani bu tarafa doğru çektiğimizde durabilecekleri alan burası. Şöyle ilerleyelim. Yine aynı şekilde. Burada da bir alanımız mevcut. Hani hayvanlar orada sıkışmasın diye. Buradan da tam e, ilk girdiğimiz noktaya girmekteyiz. Öteki konteynerimiz ise karşıda gözükmekte. Onu göstermemiştim videonun şeyinde. Yerimiz dediğimiz gibi Gönen'e on yedi ila yirmi, yirmi, yirmi bir yirmi iki kilometre gibi yirmi iki dönüm toplamakta. Toplam kullanım alanımız. Elektriğimiz resmi, suyumuz resmi, ruhsatımız, her şeyimiz mevcut. Zaten he, o gördüğünüz şekilde çiftliğimiz satışa sunulmuştur. Şöyle kapımızın önüne doğru ilerleyelim tekrardan.
Size e, trafomuzu göstermemiştik. Trafomuz ise tam şurada görüyorsunuzdur. Elektrik trafomuz. Hani sadece bize ait olan. Yerimizin satışında hiçbir problem yoktur. Alıcısına ve satışına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Fiyat bilgisini açıklama kısmına yazacağım. Sormak istediğiniz sorular var ise yorumlara yazarsanız çok seviniriz. Hepinize iyi günler, mutlu günler dilerim. Görüşmek üzere.